Nerede?
Adam yok oldu birader.
Vay ama.
Gel gel.
<laughs>
Abi dur dur.
Bırakın da ölüsünü tekmeleyeyim.
Tamam.
Bırakın da ölüsünü tekmeleyeyim.
Adama bak ya.
Paramparça et bunu.
Tamam
Oğlum adam resim
Geri çekil.
kanka, siz gidin, ben bunu döverim.
resim oldu, tablo gibi astınız amına koyayım.
Geri çekil. Bekle bekle bekle. Ben, ben de ben de. Ben hallediyorum şimdi.
Pardon.
Dur bir şey yapmayın adama böyle.
Bırakırsanız halledeceğim. Bekle. Heh. Döv şimdi.
Tam tabloya benzedi bak. Aga biz bir gidelim dövme, dövme falan yaptırak ya.
Mükemmel oldu, mükemmel. Sana da içerik çıktı ha. Sana içerik çıktı.
Boş verin. Aynen. Onayla dedim.
Ne diyorsunuz?
Ha. Olur olur. Deat. Karnımda Deat Life yazıyor.
Of.
Live, Lies. Yani Deat Lies.
Dead, dead lies. Hadi çıkalım. Ama üstümüz açık kalsın.
Ben hep böyle dolaşıyorum zaten.
Heh bak şöyle. Şekiliz ha. Açsana.
Bir dakika. Böyle mi gezecek cidden?
Tamam. He ya böyle güzel. Ama kendimize bir şey ayarlayalım. Telsiz.
Evet ya.
Tamam gidelim derse bak istiyorsanız.
İlk önce ilk önce banka, bankadan para çektikten sonra galeri, ben aracı alacağım.
Tamam.
Ondan sonra şey yaparız. E, telefoncu.
En yakın bankaya gidiyorum şu an. O zaman.
Tamamdır. Oğlum çok şekil olduk ha. Sana neyse.
Dövme, dövmelerle var ya.
Abi şekliniz çok güzel. Geçin şöyle de fotoğrafınızı çekeyim.
<laughs> Çek çek aga.
Ben fotoğrafçıyım.
Twitter at.
Geçin, gelin abi. Geç abi şuraya. Geç abi buraya. Buraya geç. Şey, hepiniz, üçünüz de geçin abi şuraya.
Geçelim.
Üçümüzü çek de Twitter'a atsana böyle. Çok güzel olur.
Atayım abi. Sen iste.
Dur dur.
Geç abi. Ama paralı. Otur abi hepiniz. La en başta öyle otursun hepiniz. En baştaki gibi oturun. Oturun abi. Hayatımda bu kadar zor bir fotoğraf çekimi görmedim.
<laughs> Doğru.
Hadi beyler.
Ama <laughs> şimdi de yamuk yumuk oldu.
Abi sen çarpılıyorsun. Sen ayakta dur, tamam.
Tamam sen bence de ayakta dur.
Sen ayakta dur.
Bence de ayakta dur.
<laughs> Ama böyle durma. Ama böyle durma abi.
Bence de ayakta dur.
Dur, dur, dur.
Böyle durma ama ayakta dur da böyle dur.
<laughs> Ben şöyle dururum bak. Beni böyle çek.
Of abi götte göte. Kanka biraz yanaş. Biraz yanaş sen de diğerlerine.
Allah'ım ya.
Abi var bak gideceğim.
Tamam böyle çek, böyle çek, böyle çek.
Tamam tamam kal. Çek çek çek.
Çok güzel.
Çek kardeşim benim.
Bir dakika abi, güzel bir poz ayarlıyorum.
Araçlar çekecek. Koşmamız lazım.
Hop çektim.
Hadi. Tamam ben gidiyorum.
Koy. Koş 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 koş.
<laughs> Böyle koşulur mu ama?
Özürlü gibi kaldı. Ö- özürlü gibi kaldı. C T L kası, C T L.
X kasına kas. X, X kasına bas.
Koş lan koş lan, arabalar çıkacak lan.
Ağlam bir de. Nasıl koşuyorum?
Kanka sen niye özürlü gibi duruyorsun?
Oğlum koş lan.
Güzel bak.
Ya görürsem söylerim.
Ya oğlum yapamazsın ben.
Kaçtı? on beş miydi, yirmi miydi?
Bunu burada yapamazsın bak.
on beş.
Kanka yapma yapma. Rahat dur rahat dur. Şşş.
Kanka yapma oğlum, rahat dur ya.
Aha kız geldi. Hepimiz gül Allah elimize. Bir dakika.
Yok Teşekkür ederim.
aldım.
Reis yüz dolar var, aşağı atlayayım.
Sağ ol yine de.
İnanılmaz.
Dur dur, üçümüz aynı. Sen de al.
Alsana.
Dur dur.
Ağzına cigarayla gül vereceğim.
Be- belki böyle şansımız olur ya.
Merhabalar.
Merhaba dostum.
Dostum.
Evet.
Tamam öyle olsun.
Sen de gel, sen de.
Bence toplumdan kaplumbağa satma. İşte daha, daha çok para kazanıyor.
Yani rahatsız etmek istemedik ama.
Kaplumbağa satma diyor.
Kanka taciz gibi.
Yanlış anlamayın, açık sözlülüğüm artık bana hani kotanızın aşmasından genel olarak konuşuyorum.
on altı kilo balık falan geliyor.
Rahatsız oluyorum. Normal balık bile tutamadığım için artık.
Ben karşılaştırdım hepsini olur.
Rica
Kanka.
Heh.
yüz dolar var, aşağı atlayayım.
yüz dolar.
Aynen.
Dur bir dakika, cebimde para var mı?
Balığın da fiyatı iyi ya.
yüz dolarım bile yok ya.
Tabii tabii. Veriyor veriyor, güzel veriyor.
Tamam, senin için bedava atlayacağım.
Tamam. Atla aga.
Sabahtan beri para kasıyorum.
Geril.
Katladıkça katlıyorum.
Sabah şehre geldim. dört yüz k para kastım ve çıktım.
Adam bedava aşağı atladı be.
Ben sabahtan beridir.
Adam dedi bedava aşağı atlayayım dedi, atladı.
Ee?
Oh my god.
Önceden yüz dolar istedi benden de. yüz dolarım yok dedim. Bedava da atlarım ben senin için dedi, atladı.
Of kral.
Toptancı satıyorum.
Vay be.
Abla.
Şeytan da bir melektir deyip konuyu kapatmak istiyorum.
Abla.
He.
Burnun estetik mi?
Ablam vallahi değil ya. İnan.
Tüh ya.
Vur kır bir şey yapma. Hayır hayır öyle bir şey yapma. Canım acır.
Abla bak. Harbi diyorum peki.
Ya az çekil be. Aa!
Dur.
<laughs> Manyak çocuk.
İyi misin? Tersiz vardı. Tersiz çalışıyor mu?
İyiyim.
Mefta.
İyiyim diyor, iyiyim diyor.
Tel.
Götüm kırıldı sadece. Götüm kırıldı, bir şey yok.
Su altından iletişim kuran ilk kez görüyorum.
Ter, tersiz
Gel.
Kardeşime özel bir şeyler
suda da
Dur ya.
aldım.
çalışıyor ya.
Su geçirmez telsiz yapmışlar.
Öldün mü, ne yapıyorsun?
Adama bak, öldüm mü ne yapıyorsun?
Götüm kırıldı, bir şey yok.
Benim arkadaşlarım motive
Yaşıyorsun değil mi?
He tamam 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 tamam.
etme şey.
Yok ya, gözü falan bir şey olmuş, yanıyormuş ya, bir şey yok.
Götüm kırıldı götüm.
Bir yerleri kırılmış.
Terledim ya.
Oğlum kim veriyor lan bana yemleri?
Mahon.
Ben veriyorum.
<laughs> Eyvallah sağ ol.
Biri ya.
Ya balık tutmam bitmesin diye.
Adam, adam alttan alttan yem veriyor.
Şey, ee,
Oha chat ne diyor?
abi sen terbiyesizlik yapmayın bak, tadım kaçmasın benim burada.
Aa. Serbest yapmıyorum ki abla. Alttan alttan dedim cebine yem koyuyor onu diyor.
Allah da senin şom ağzını kırsın ya. Üf.
Terbiyesiz. Abi kırıldı.
Oğlum yem verdik diye ama.
Oltası kırıldı.
Fotoğrafçıyı bulalım mı ya?
Onu bulacağım zaten, döveceğim onu ben.
Küllenmiş aşkım var bende.
Bizim gibi giyiniyor bir de ya.
Neden ki?
Adam bizim gibi giyiniyor, bir de bize şey iftira falan atıyor. Twitter'dan.
Aynen.
Ne oldu?
Bizi ifşaladı ya çocuk. Twitter'a gir görürsün.
Niye?
Orada kıza şey yapıyorlar dedi.
Bekle.
Kızı rahatsız ediyorlar dedi.
Ben de ona cevap yazdım. O da bizim gibi dolaşıyordu bu arada.
Bekle bekle.
Bizim gibi, bizim gibi de giyinmemiş miydi? Üstünü çıkartmamış mıydı bu arada? Gayet haklı bir yorum attım oraya.
Aga rahatsız da etmiyoruz yani. Sadece gül vermişiz yani.
Harbiden.
Anladım.
Bir arkadaş beni arıyor. Alo.
Tabutoğlu sen misin?
Tabutoğlu benim.
Bir oradayım bir burada.
Neyi var?
Kemiklerini alacağım senin, kemiklerini.
Kemiklerimi.
Aynen. Twitter'da fotoğraf çeken sen miydin?
Aynen. Benim de yani ne oldu? Bir sıkıntım var.
Seni geberteceğim oğlum.
Neredesin? Ben limandayım da.
Benim kim olduğumu biliyor musun ha?
Bilmiyorum.
O zaman buluştum adamım, tamam mı ha?
Te- telefon numaramı nereden buldun ki?
Oh shit be.
Ya.
Sence
Ben seni tanıyorum ya. Biz senin yanına gelmiştik hatta. Değil mi? Yok ya. Balık tutuyordun sen.
kimle?
Balık tutuyordun.
Balık. Ben sence balık tutar mıyım o?
Bence tutmazsın.
Bu kadar akılsızlık yapma oğlum.
Yani. Devlet misiniz acaba?
Tabutoğlu.
Devlet misiniz?
Ta- Hayır değilim. Tabutoğlu. Sana atacağım konuma gelmezsen seni bulurum. Seni bulurum.
Tamam.
Tamam mı oğlum?
Tamam.
Eğer yanında birisini getirirsen seni bulurum, seni vururum.
Olur.
Tek gelirsen seni vurmam, seni bulmam. Tamam mı Tabutoğlu?
Ne için vuracaksın ya da niye tehdit ediyorsun ki ben onu anlamadım.
Tehdit etmiyorum. Seninle konuşmamız gereken işler var ha?
Tamam. Olur.
Kabul ediyorum.
Olay ne?
Kabul ediyorum, kabul ediyorum.
O Twitter'daki fotoğraflardan sonra etmekten başka çaren yok.
Ne oldu?
Ne bok olduğunu biliyorum Tabutoğlu.
Tamam aga.
Şimdi sana konum atacağım.
Ama benim arkamda şey var. Ee, Furkan Tabutoğlu'yu biliyor musun?
Lan o kim lan? Kim ben beni konuşturma oğlum.
Furkan
Furkan Tabutoğlu kim ha?
Fur- Furkan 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 Emirci'yi biliyor musun?
Ne lan bu sülale misiniz oğlum? Furkan Tabutoğlu, Yusuf Tabutoğlu.
Furkan Tabutoğlu.
E bilmem ben oğlum, bu ne lan, sülalecek Tabutoğlu mu gelecek?
Aynen.
Eğer girmezsen oğlum seni vururum. Bitti.
Ama ben ama ben tek geleceğim.
Atıyorum konumu.
Sen bir konum at.
Ben de tek geleceğim.
Ben tek geleceğim. Sen kon- konum at yeterli.
Aga.
Ne oldu?
Çocuk beni tehdit ediyor. Sesini duydun değil mi sen? Konuşma sesini.
Duydum da adamın sesini duymadım. Ne dedi?
Ha, adam böyle diyor. Beni aradı, tabut oldu falan filan diyor. Sana konum atacağım diyor. Gel diyor. Tek başına gelmezsen vururum seni diyor.
Ben gizlice o zaman sizi takip ederim.
Geliyor musun koçum?
Ge- geliyorum geliyorum.
İzlerim ben sizi.
Daha konuma bakamadım.
Gelmezsen
Hemen aradın.
bak o zaman oğlum ya. Benim bekleyeceğim. Benim işlerim var oğlum.
Ta- tamam tamam. Geliyorum.
Senin yüzünden iki milyar zarar uğrayamam.
Tamam hadi geliyorum.
Anladın? Garaj üstüne çık.
Oğlum bu, fo- bu fotoğrafçı mı lan acaba?
Geleyim mi?
Bir dakika gidelim yanına.
İsm, o zaman şey ben bir tane daha aracım var mı? Olmazsa bana onu çağırsana.
Dur konumu işaretledim de. Benim mi?
Gizlice ben olmaz.
Var var, çağırırım şimdi gel. Araç var senin, sana araç çıkartırım ben şimdi. Ya da sen onunla mı geliyorsun? Tersi çalışıyor mu?
Evet çalışıyor.
Evet.
Beni
Ha,
Evet.
duyuyor musunuz?
Evet.
adam beni sıkıştırıyor şu an. Telefondan beni aradı bir, ta- bir tane adam.
Nerede? Neredesin?
Ee, konum atak sana. Aga sen konum atsana. Sen bir.
Ben atıyorum bir dakika.
Tamam. Ben telefonunu açıyorum çocuğun.
Ben atıyorum. Tamam.
Kanka bana da atsana. Uras bana da at.
Oğlum sen neredesin?
Ne?
Uras.
G T R'lı benim.
Şey William William.
G T R'lı benim.
C Mavi mi? Gri mavi.
Aynen geldim.
Tamam tamam.
Sen neredesin?
Oğlum garaja çık. Garaj. Garaj var ya.
Tamam.
Geliyorum.
Tamam.
Beni hatırladın mı?
Ben izliyorum.
Ne oldu?
Yo.
Ne oldu olayı anlat.
Hatırlamadım.
Hatırlayamazsın çünkü kafana sıkacağım oğlum.
Tehdit etmişler.
Bacım bir...
Şaka.
Evet.
Adam kafana sıkacağım falan filan diyor.
Neden?
Bir yere geçip pusu kuralım onlara o zaman. Ne yapacağım?
Bana diyor ki garajın üzerine çık diyor.
Hayır.
Senin kafana sıkacağım diyor. Çıkayım mı lan acaba?
Niye? Çıkma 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 çıkma.
Çıkmayayım değil mi?
Kim olduğunu bilmiyoruz. Çıkma çıkma sakın çıkma.
İn aşağı diyeyim o zaman adama.
İn aşağıda.
Lan! Tabutoğlu sen misin oğlum?
Benim.
Duyuyor musun beni?
Duyuyorum. Adam adamla birlikte limanın şeyin üzerindeyiz.
Neredesiniz? Alo. Neyin?
Aa!
Neyin?
Aa!
Sen kim köpek lan?
Alo. Alo.
He?
Kanka ses verin hadi.
Adamı arabayla ezdim.
Neredesiniz? Alo.